Ah, evet. <laughs> En iyi kıyafet mi? Yapmayın, o kızın tepsi gibi kalçaları var. Beni yakalayın da göreyim.
Ne? Teşekkür konuşması yok mu? Menajerine, ajansına, yardımcına, psikoloğuna, Dalai Lama'ya teşekkür etmedin.
Ne diyebilirim? Ben bir cadıyım.
Pekala, kağıt ağırlığına mı ihtiyacın var? Yoksa çalıntı televizyon ödüllerinin satıldığı bir yer mi biliyorsun?
Pekala. Evet, birincisi tayt mı? Bunu bir daha düşünmelisin. İkincisi her şey para demek değildir tatlım. Onlar için değerliyse benim için de değerlidir. Ve üçüncüsü...
Lanet olsun. Tamam. Bu küçük düşürücüydü. Ve bu da bir tight değil.
Güzel duruş dostum. Ana gemiden mesaj mı bekliyorsun yoksa atlayacak mısın? Aldırma. Cesarete ihtiyacın varsa aşağıda çıplak olacağım.
<laughs> Kim olduğunu bilmiyorum ama sanırım aşık oldum.
Bu isimleri kim uyduruyor? Bu gazeteciler çok fazla çizgi roman okuyor olmalı.
Harry nerede? Bugün varlığıyla bizi onurlandıracak sanıyordum.
Ona güvenemezsin.
Sanki gittikçe sana benziyor.
Ne yaptığını bilmiyorum. Evde de değil, kütüphanede falan olduğunu söylüyor. Sanki nerede olduğunu biliyor da.
Endişeleniyorum.
Ne için endişelisin?
Ortadan kaybolman için.
Devlet borcu kadar bar hesabı yüzünden bir yere kaçmamdan mı korkuyordunuz?
Sanki ödeyemeyecekmiş gibisin.
Evet, pekala. Müdahale etmeyi bırakabilirsiniz. Biriyle tanıştım.
Vay canına, kim bu şanslı haftanın kızı?
Sanki alınlarında son kullanma tarihleri yazıyor.
Çocuklar, biliyorum buna inanması zor. Ben bile aklımı toparlamakta zorluk çekiyorum ama sanırım bu seferkinden hoşlandım.
Şaka yapmıyor.
Hiç sanmıyorum. Bir saniye. Madem bu kızdan hoşlanıyorsun, biz onunla neden tanışmadık? Yoksa bizden utanıyor musun?
İşte bu kadar. Biz ona layık değiliz.
Doğru değilsiniz ama sebep o değil. Sadece onunla yalnız kalmak istedim. Hiç acele etmek istemiyorum. Artık sen düşün.
Dostum, bu harika. Pekala, sana bir soru sorabilir miyim? Sen kimsin ve Harry Osborn'a ne yaptın?
Bir ahmak gibi davranmaya devam edersen seni onunla tanıştırmayacağım. Evet, dördümüz için yemek hazırlarım diye düşünmüştüm.
Sen mi?
Pişireceksin.
Evet.
Bir dakika, insanların tükettiği sıcak şeylerden mi bahsediyorsun yani?
Çeneni kapat ve saat 7'de hazır ol.
Pekala, nerede büyümüş?
Bilmiyorum, sanırım şehir dışında bir yerde.
Nerede çalışıyor? Yani okuldan olmadığını söylemiştin. Ne yapıyor?
Ne? Mezun mu olmuş? Aa, belki de 40 yaşındadır ve o yüzden bizden saklıyorsundur.
Çocuklar, dalga geçmeyi bırakır mısınız? Lütfen, başımı ağrıttınız. Au!
Oh! Oh, sakin ol dostum, sadece şakalaşıyoruz.
Biliyorum ama bir iyilik yapın ve bırakın, tamam mı? Ciddiyim. Zaten yeterince heyecanlıyım.
Hey Harry, her şey güzel olacak.
Endişelenme, tamam mı? Ağzımızı kapatarak yemek yemeye veya konuşurken tükürük saçmamaya ya da mutluluğunu bozacak herhangi bir şey yapmamaya dikkat ederiz. Söz.
Sağ ol.
Pekala, bu çok garip. O bir kız için heyecanlanıyor.
Sanki başka bir dünyadaymışız gibi hissediyorum.
Ama sanırım bu iyi bir şey değil mi? Son zamanlarda bir enkaz gibiydi.
Biliyorum. Aslında bu bir mucize. Yani en son ne zaman Harry'nin biriyle yakınlaştığını hatırlıyor musun? Biliyorsun, biz hariç.
Ben bakarım.
Merhaba, ben Cheyenne. Harry burada mı?
Merhaba, evet içeri gelsene. Hoş geldin. Ben MJ ve buradaki dilsiz de Peter. Tanıştığımıza sevindim. Tamam, o kadar da güzel değil.
Evet, güzel. Her neyse.
<laughs> Harry yapma. Ben basit bir soru sordum.
Evet, yani onun tavuk olduğunu kim bilebilirdi ki? Gerçekten hiç bu renkte görmemiştim.
Durmayın, dalga geçin. Lütfen, ısrar ediyorum.
Aa, darılma tatlım.
Evet Cheyenne, Harry'nin zengin olduğunu biliyor musun?
Hmm.
Peter, bu da ne demek şimdi?
Aslında biliyorum. Ama yine de onunla çıkmaya karar verdim. Ben zengin biriyim. Para benim için önemli bir konu değil.
Evet, o zengin ve rezil bir aileden geliyor. Tam birbirimize göreyiz.
Aa. Ne?
Film izlemeye ne dersiniz?
Aa, olmaz. Uçuş için erken kalkmalıyım. Unuttun mu?
Nereye gidiyorsun?
Kızlarla birlikte helikopter kayağı yapacağım.
Aa, bu çok güzel.
Sen de bir kere denemelisin. Delice baş döndürücü bir şeydir.
Evet ama gerçekten düşününce kim manzara ve taze hava ister ki? Neden onun yerine burada benimle kalmıyorsun? Adrenalini artıracak başka yollarım da var.
Cezbedici ama ne kadar sevimli olsan da yapamam.
Hadi ama ben mi, helikopterdeki bir grup kız mı? Bence seçim ortada.
Harry, birdenbire hayatıma bir erkek girdi diye arkadaşlarımı ekmeyeceğim.
Ama mükemmel bir erkek.
Öyle diyorsan öyledir. Ciddiyim, gidip hazırlanacağım.
Sanırım ben de gidiyorum.
Şehir dışına gideceksen taksiyi paylaşabilir miyiz?
Olur tabii ki.
Yemek mükemmeldi. Dönünce seni ararım, tamam mı? Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Fikrini değiştirmek için son şansın.
<laughs>
Ne demiştim? O mükemmel, öyle değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Kötü bir tavlama cümlesi olduğunu biliyorum ama seni daha önce bir yerde görmemiş miydim?
Ah, sanırım kıyafetinden konuşmuştuk.
Evet, hepimiz deri giyemiyoruz. Sen de pişik yapmıyor mu?
Aa, bu üstümdeyken o kadar sıcaklamıyorum. Dinle, kabalık etmek istemem ama sinirlerimi bozuyorsun. Ne istiyorsun? Geçen sefer yeterince pataklamıştım seni.
Sert ve düşmanca davranış mı? Bu biraz eskidi ama dur. Birbirimizi tanıdığımıza göre burada ne yapıyorsun?
Benim gibi güzel bir kız mı demek istiyorsun?
Yo. Hayır, kesinlikle hayır.
Aha.
Gerçeği bilmek istersen ben bunu Aylık Suç Savaşları dergisindeki insan ruhunun suç unsuru hakkındaki bir makale için yapıyorum.
Ne dediklerini bilirsin. Her şey annem yüzünden.
Hikayem bu mu? Değer verdiğin kimsen yok mu? Sana bir şey olursa, yakalanırsan o zaman ne olur?
Hiç bu kadar saçma şeyler duyacağımı aklıma getirmezdim. Gerçekten bu zırvaların görüşümü değiştireceğini sanmıyorsun herhalde, değil mi?
Hadi 2 saniye. Sadece konuşmak istiyorum.
Terapi istemiyorum dostum. Aslında ne istediğimi söyleyeyim. Bir randevu. Yarın akşam tam 9'da sana gerçekten ne yapabileceğimi görme fırsatı verecek. Bunu kaçırmak istemezsin.
Harika.
Merhaba, nasılsın? Şimdiden hazırlandığını söyleme. Gazete almak için bile 5 çift ayakkabıya ihtiyacın olur.
Abartma. 4 çift yeter. Ertelemeye karar verdim.
Kar mı yok?
Hayır. Sen yoksun.
Ona söylemek zorundayım. Destekleyici olmak zorundayım. Ona ne harika olduğunu, onun için sevindiğimi söylemeliyim. Bu benim görevim değil mi? Ben onun arkadaşıyım. Gerçek arkadaşlar birbirine doğru söyler. Senin için söylemesi kolay. Bu çocuğun neler yaşadığını bilmiyorsun ama bu kız canı yanacak. Biliyorum. İçindekini açığa çıkarmalısın. Tamam, tamam, tamam ve sonuçlarına katlanmalıyım. Sonuçlardan nefret ediyorum.
Merhaba.
Günaydın.
İstersen kahve var.
Harika. Harry, seninle bir şey konuşabilir miyim? Ben...
Merhaba Peter.
Merhaba.
Pekala, ne oldu?
Hiçbir şey önemli değil. Biraz bekleyebilir.
Ona sordun mu?
Soracaktım. Cheyenne bu gece gitmeye karar verdi. O yüzden bu akşam dördümüzün takılması eğlenceli olabilir. MJ zaten yolda.
Evet. Bilmiyorum. Yapmam gereken çok iş var. Kimya laboratuvarında sürünüyorum.
Yapma Peter. Harry senin bir dahi olduğunu söylüyor. Birkaç saat gün ışığına çıkmak notlarını düşürmez.
İtiraz bile etmeyi deneme. Senden daha iyi adamlara hiç.
Neden paten yapmaya gitmediğimizi tekrar söyleyin. <laughs> Çünkü ben patene çok daha iyi binebiliyorum.
Dinleniyor musun dostum?
Sanırım çok çalışmak Peter'ı yavaşlatmış.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Ah, yakaladım.
Ah, az kalsın düşüyordum. Teşekkür ederim. Şimdi onu seviyor musun? Yani o hayatımı kurtardı.
Hayatını mı? Ne güzel bir aktris yetişiyor. Onda bir şey var. Ona güvenmiyorum, biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Cheyenne gerçekten harika biri gibi görünüyor. O zeki, komik ve Harry'e bayılıyor. Ve Harry de ona bayılıyor. Belki biri kıskançlık yapıyordur.
Ben mi? Onu mu?
Tamam, o Harry'nin daha önce seninle geçirdiği vakitlerin çoğunu alıyor. Aa, dinle. Peter, bu senin için tamamen yeni bir şey olabilir ama bazı insanların sosyal hayatları vardır. Belki sen de bir gün deneyebilirsin.
Randevu tam 9'da.
Gidip pizza falan yemeye ne dersin? Takılabiliriz diye düşündüm, bilirsin. Film falan izleriz ya da...
Dostum Harry, şu an gelemem. Başka planlarım var.
Hadi ama ara veremez misin? Cheyenne'le olan şeyi anlayamıyorum. Yani demek istediğim bir an her şey mükemmel oluyor ama sonra duvara çarpmış gibi hissediyorum. Bu çok korkunç bir şey. Sadece konuşmak istiyorum.
Dinle, gerçekten halletmem gereken bir işim var. Ama istersen bir saat içinde dönerim. Beklemek ister misin?
Peki, tamam. Neredeyse önemli değil. Sanırım bütün bunları fazla abartıyorum, değil mi? Görüşürüz.
Bu yılki fuarda veri iletişimi teknolojisindeki yeni ürünler tanıtılıyor. Dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir cihazda kullanılabilecek olan bu kırılması imkansız şifreleme.
Üzgünüm geciktim. Saçımı yaptırmak zorundaydım.
Evet, bu yüzden maske takıyorum. Neden buradayım? Şifreleme programı almak için yardım mı lazım?
Pekala, tatiller her zaman hemen gelecek sanılır.
Evet, güzel. Zekice şakalarımızı da yaptığımıza göre artık konumuza dönebilir miyiz? Bu gerçekten hayatın boyunca yapmak istediğin şey olamaz değil mi? Çünkü inan bana bu işe giren birçok adam ahmaktır. Gerzeklerden bahsediyorum. Sen onlar gibi değilsin. Sen çok daha zekisin.
Sorunun nedir? Neden önemsiyorsun?
Önemsiyorum işte. Sen bundan daha iyisin.
Evet tamam, sana bir tavsiyede bulunayım. Sen suçla savaşmaya devam et çünkü sosyal görevli olarak çok kötüsün. Bu arada daha zeki olduğumu söylüyorsun ya, evet. Ben de aynı karardayım.
Olduğunuz yerde kalın. Tutuklandınız. Ateş ediyorlar. Yardım çağırın.
Bütün randevularında böyle mi yaparsın? Çünkü sanırım çikolata ve şekerler daha çok işe yarar. Ya!
Aa, adımı nereden biliyorsun?
Cheyenne! Cheyenne! Yardım etmeme izin ver.
Beni tanımıyorsun, tanıdığını düşünme bile.
Ya!
Bekle, bekle, yavaşla, tamam mı? Neden bahsediyorsun? Sanmıştım ki... Ya hayır. O zaman neden? Ben sanırım... Ne yapmam gerekiyor peki? Cheyenne.
Bu hiç iyi gözükmüyor.
O geri gelmeyecek.
Ne zamana kadar?
Aa, bilmiyorum. Belki de hiç. Taşınıyormuş. İşte bu kadar. Açıklama yok, hiçbir şey yok. Sadece gidiyormuş ve dönecek mi bilmiyormuş. Lanet olsun.
Dinle, neden Monty'nin çörek evine gitmiyoruz? Şekerli bir şeyler yiyebiliriz. İstersen konuşuruz da.
Neden yakınlaşamadığım ortada. Çünkü bu... berbat.
Biliyorum, inan bana.
Yarı şekerli, yarı jöleliye ne dersin?
Anlaştık.
Bu arada sen ısmarlıyorsun, tamam mı? Daha önce benimle gelmediğin için ödeşmiş oluruz.